Efendim. Oradan değil anneciğim. Ne yapıyorsunuz? Aa, bowling mi oynuyorsunuz ya? Aa, bu ablalarım, bu ablalarım. Bak bu ablalarım, biz ona dokunmuyoruz. Bak. Hadi gel oturup bakalım, dur. Ne? Yavaş, çok ağır bak, ayağınıza dikkat edin ha. Çok ağır Asel. Çok ağır anneciğim, ayağına dikkat et. Tamam mı? Ayağımıza dikkat edelim arkadaşlar. Çok ağır bu toplar. Wow, bakalım şimdi sıra kimde? Sırayla. Sıra kimde? Yiğit'te sıra. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Atma öyle, atma. Bir dur, dur. Huu, gitmedi. <laughs> Anneciğim. Aa, şşt, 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 ne yapıyorsun? Aa, ya ne yapıyorsun? Ha? Değme, değme, değme. Bebek bilmiyor. Bilmiyor, değme.
Bekle.
Sırayla. Asel, Asel. Ne yapıyorsun annem? Kalk hadi, bir şey olmadı. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Kalk. Kalk, yok bir şey, yok bir şey, bir şey yok. Düştün sadece, bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Dur bakalım şimdi kim kazanıyormuş? Baba mı? Yiğit mi? Cesur mu? Bence kim kazanacak? Yiğit kazanacak, Yiğit. Kim kazanacak? Yiğit sen mi kazanacaksın? Cesur mu kazanacak? Öyle atma anneciğim. Bakalım şimdi kim kazanacak? Hadi bakalım babası kim kazanıyormuş? Gel ama öyle yapma. Ağır o, biliyor musun? Küt diye. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım şimdi sıra kimde? Aa, kim kazanacak bakalım sizce? Yiğit güzel at ha. Aferin. Eğil at ama atarken, tamam mı? Uuu, bakalım kim kazanacak. Ama öyle atma, tamam mı? Iskaladı. Asel, Asel hayır. Hayır, oraya geçmiyoruz Asel. Hadi bakalım şimdi sıra kimde? Cesur'da sıra. Sizce Cesur mu kazanacak? Ah, top geldi bakın. Kendi kendine geliyor top, ta oradan buraya geliyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Akıllıca yapmışlar. Ayşe otur annem. Hadi otur. Otur sen de. Evet, ne varmış orada? Puan. Evet, puan yapıyorlar. Bakın. Ne yapıyorlar orada? Asel puan yazıyor. Kim kaç puan aldı diye. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet.